Sultanımız Sultan-ı Evliya Muhammed Nazım HAKKANi Hazretlerine geldi. Şeyh olan zatın görevlendiği halifeler vardır. Şimdi normalde Türkiye'de bunlara vekil olarak tabir ediliyor. Şeyhimiz Hazretleri yalnız vekil tabirini sevmiyor da halife tabirini kullanıyorlar. O halife tabirini kullandığı için biz de onu kullandık. Mesele budur. Aslında halife şeyhinin yerine geçip silsileyi devam ettirecek zattır normalde. Bu manada tek halife vardır bizde, o da Şeyh Mehmet Efendi'dir. Başka kimse söyleyemez yani. Şeyhimiz buyurmadı çünkü. Diğer bütün halifelerin yaptığı görev manası yani halife dediğimiz mezun, Şeyh Efendi'nin diliyle izinlidir yani. Neye izinlidir? Zikir yaptırabilirler. Sohbet verebilirler. Ve de biat verebilirler. Şeyh Efendi'ye bağlayabilirler yani. Bunların görevleri budur. Halife dediğinin manası mezun, izinli. Bunları da yapıyor ya, üst kademede bir yerde değil yani. Ami bir mürittir. Normal bir mürit. Şeyh Efendi onu tuttu, ondan değerlidir yani. O kadar.